Merhaba, ben Ela Aden Akçay, İELEV Özel Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencisiyim. Gartenbibliothek İstanbul Ağaçları İFLA Projesi'nin Ekimli Gün etkinliği için buradayız. Katılımcıların hepinize hoş geldiniz diyorum.
Merhaba, ben Firuze Özuğuz. Ee, Ben de sekizinci sınıf öğrencisiyim. Bu projedeki yolculuğumuz şu şekilde başladı. Ee, Fen bilimleri derslerimizde bir araştırma projesinde yer fıstığı kabuklarının toz halini toprağa eklediğimizde e, toprağın su tutma kapasitesinin arttırdığını, P H değerini dengelediğini e, ve bu sayede de tohumların çimlenme sürecini hızlandırdığını tespit ettik.
Elde ettiğimiz verileri günlük hayatımıza geçirip yaşadığımız kent İstanbul'un yeşilliğini arttırmak için okulumuzda bir proje yapmaya karar verdik. Bu konuda bize okulumuzun Fen Bilimleri ve Bilgi Merkezi bölümleri yardımcı oldu.
İstanbul'daki ağaçları araştırdık ve okulumuzda yetiştirmek üzere on beş ağaç belirledik. Bu ağaçlarla ilgili gözlem ve araştırma yapma amacıyla e, Nezahat Gökyiğit Botanik Bahçesi Kütüphanesi'ne gezi düzenledik.
Gezi ve araştırmalarımızdan kaynaklanarak okul kütüphanemizde kaynak olarak kullanılacak tohum kartları hazırladık. Ee, ve sonra beş, altı ve yedinci sınıf öğrencilerimize bir sunum yaptık. Sunumumuzda bu projenin akışı geçiyordu. Sizlere İstanbul Ağaçları kartlarının incelendikten sonra okulumuzda fidelerin dikileceğini ve sonra bunlar büyüdüğünde de okul dışındaki bir yere fidanlarının dikileceğini anlattık. elli dokuz öğrenci bu projeye gönüllü oldu ee, ve arkadaşlarımız İstanbul kartlarını, İstanbul Ağaçları tohum kartlarını okudular ve şu anda en eğlenceli kısımdayız. Ekimli Gün etkinliğindeyiz. Fidelere içinde toz yer fıstığı olan topraklarımızı ekip can suyunu siz vereceksiniz. Bu toprağa ve doğaya dokunduğumuz bu projelerin daha çok yaygınlaşması için Uluslararası Kütüphaneler Federasyonu yani İFLA ile bu yaptıklarımızın hepsini paylaşacağız. Ağaç dikmenin İstanbul'a nasıl bir faydası olduğunu düşünüyorsunuz?
Son zamanlarda e, İstanbul'a birçok bina yapılıyor ve burada doğaya önem vermiyor insanlar. Bu şekilde doğaya daha çok önem verip diğer insanları bilinçlendirebiliriz bence.
İstanbul'a ağaç dikilmesi toprakların çok daha verimli olmasını sağlayabilir. Bu da kendi içimizde gelişmemizi ve kendi mahsullerimizi oluşturmamızı sağlayabilir.
Bugün neden buradasın? Bu etkinliğe neden katıldın?
Ağaçları çok sevdiğim için ve ağaçların daha çok çoğalmasını istediğim için buradayım.
Ben de doğayı çok seviyorum ve bitkileri ekmeyi, bahçecilik işlerini çok seviyorum. O yüzden geldim.
Sence herkes bir ağaç dikse ne değişir?
Bence herkes bir ağaç dikse dünya daha iyi bir yer olabilir. Çünkü oksijen kaynaklarımız daha çok artabilir. Yani kısaca dünyaya yararı olur.
Bence e, dünyadaki her bir insanın ağaç dikmesi çok güzel olurdu. Çünkü böylelikle hem ekolojiye katkı sağlamış olurduk hem de her bir insan için ayrı ve unutulmaz bir anı olurdu.
Oluşturduğumuz bu projede öğrencilerimizin ellerinde yeşerecek olan umutlar aynı zamanda İstanbul'un da geleceğini aydınlatacak.
Bizim için her deney bir keşif, her fidan bir nefes. Yaptığımız bu etkinliklerle öğrencilerimizin doğaya ve bilime bir iz bırakmasını sağlıyoruz.
Bugün öğrencilerimiz toprağa dokundular, İstanbul'un fidanlarını toprağa ektiler ve can suyu verdiler. Bu projenin hem kentimiz, hem ülkemiz, hem de dünya için can suyu olmasını ve dünyanın daha yeşil, daha dingin, daha temiz, daha bir mutlu bir yer olmasını diliyoruz.
Bugün diktiğimiz fidanlarımızla daha yeşil bir geleceğe kök salıyoruz. Birlikte büyüyüp birlikte yeşereceğiz. Projemizin herkese ilham olmasını diliyorum.